Muhterem kardeşlerim, dersimiz, geçen haftalardan gelen dersimiz, meleklerin bize İslam'ı öğretmeleri. Melekler Efendimizin ümmetine, Efendimiz'e sorular sorarak İslam'ı öğretiyorlar. Bize dinimizi öğretiyorlar melekler. Şimdi Cebrail aleyhisselam soruyor Efendimiz'e, mel münciyat, ya Resulallah, senin ümmetini günah belalarından kurtaracak, İslam belalarından kurtaracak, necata, felaha, kurtuluşa erdirecek şeyler nedir? Ne yaparsa senin ümmetin kurtuluşa ermiş olur. Ne yaparsa başı selametli olur. Cennet ona kolaylaşır. Bunu Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e soruyor. Biliyorsunuz bir de Cibril hadisi diye bir hadisten bahsetmiştim geçmiş derslerimizde. Cibril hadisinde de Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam dizini dizine dayayarak ona o zaman mel iman, ahbirini anil iman, anil İslam ve anil ihsan diye üç soru sormuştu. Ey ya Resulallah, imandan bana haber ver. İman neyin nesidir? İslam neyin nesidir bana haber ver. Bir de ihsan nedir bana haber ver diye Cebrail aleyhisselam sorular sormuş. Efendimiz her cevap verdikçe de doğru söyledin ya Resulallah demişti. Sahabe de şaşırmışlardı bu işe. Hem soru soruyor, soruyor hem de doğru söyledin diyor. Demek ki cevabı biliyor. Sonra adam çekti gitti. Kim olduğunu, nereye gittiğini de kimse bilemedi. Anlatmıştım bunları. Ama ondan sonra Efendimiz bu, bu giden, bu gelip sorular sorup giden kimdi biliyor musunuz diye sordu sahabeye. Onlar da bilemedik ya Resulallah dediler. Sanki çevreden değil, tanımadığımız biri ama kıyafeti düzgün, toz yok, kül yok, uzun yolculukta yapmamış gibi bir hali var. Neyin nesi bilemedik deyince Efendimiz buyurdu ki o Cebrail'dir, size dininizi öğretmek için geldi. Cebrail aleyhisselam demek ki melekler bazen böyle bize bizim dinimizi öğretmek için, aklımızdakileri unutmamamız için bazı sorular soruyor. İşte Cebrail aleyhisselamın sorduğu bu. Geçen haftalarda İsrafil aleyhisselamın sorusundan bahsetmiştim. O da ona da Efendimiz cevap verirken buyurmuştu ya, ya, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem mel keffarat, kefaret nedir? Günahları silip süpüren, insanı temizleyen nedir deyince Efendimiz buyurmuştu ki birincisi kesretül huta, çok adım atmak, ilel mesacid, mescitlere çok adım atmak, uzun yollarla uzak mescitlere gitmek. Yani şöyle Rahatlıkla namaz kılacağı, gönül huzuruyla namaz kılacağı, Allah'ın dostlarından bir imamın olduğu bir mescide gitmek uzun olsa bile, hele de yatsı namazı ve sabah namazı çok mühim kardeşlerim. Bir kimse buyuruyor Efendimiz, kırk gün sabah namazını cemaatla kılsa ama ilk tekbire de yetişmek kaydıyla, ilk tekbire yetişiyor. Zaten cemaate uymak budur muhterem kardeşlerim. Bunu unutmayalım. Kamil bir iktida için, cemaate dört dörtlük uymak için imamın hemen arkasından Allahu Ekber denecek, tekbir alınacak. Sübhaneke imam ister kıraatı gizli okusun, ister aşikar okusun. Daha Hoca Efendi Fatiha'ya başlamadan evvel Sübhaneke'yi okumamız lazım. Tam bir iktida cemaate uymak için bu. Sübhaneke'yi okuyoruz, Eûzü'yü de çekiyoruz. Besmele'yi Hoca Efendi çekiyor. Biz Eûzü'yü de çekiyoruz. Belki bunu da duymadınız ama bunu da duyun. Yani biz ister kıraatı gizli olan namazlarda, ister aşikar olan namazlarda, evet ilk tekbire imamın hemen peşinden tekbirimizi alıyoruz, Sübhaneke'yi okuyoruz. Ondan sonra bir de Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyoruz, tamam. Geri tarafını Hoca Efendi Besmelesini çekiyor, Fatiha'sını, Zamm-ı Suresini okuyor. İster açıktan okusun, ister gizli okusun. Ama biz evet Sübhaneke'yi ve Eûzü'yü çekiyoruz. Efendimiz de buyuruyor ki, İlk tekbire yetişmek kaydıyla kim kırk gün sabah namazını cemaatla kılarsa Hazreti Allah ona iki tane berat verir. Peşin peşin iki tane berat verir. Birisi münafıklıktan kurtulduğuna dair berattır. Nifak alameti olmaz onda. Çünkü münafıkların en zorlandığı namaz sabah namazıdır. Sabah namazına çok zorlanırlar. Yaz günleri de yatsı namazına da çok zorlanırlar. Adam münafık zaten inanmıyor. İnanmıyor ama Müslüman görsünler diye cemaate gidiyor. E sırf bunun için cemaate gidiyorsan, hele de yaz günüyse gecenin bir yarısında yatsı kılıyoruz, bir yarısında da sabah namazını kılıyoruz. Münafığa çok ağır gelirmiş. Ama bir insan düşünün ki ilk tekbire uyarak, yetişerek kırk gün firesiz sabah namazını cemaatla imamın arkasında kıldı. Artık bu kulum münafık değildir dermiş Rabbimiz. Münafık olsaydı bazen aksatırdı, bazen gelmezdi, bazen geç gelirdi. Ama kırk gün buna devam edince bu birinci berat bu eline. Bunun nifakla alakası yoktur elhamdülillah. Halis, muhlis kulumdur bu benim. İkincisi, cehennem azabından kurtulduğuna dair berat. Artık bu kuluma cehennem azabı haramdır. Bu kulum cennetliktir diye ona iki tane berat verilirmiş. Onun için evet, birincisi kesretül huta.
Adım atmak, cemaata gitmek için ne kadar çok adım atıyorsak her adımında bir günah affediliyor, bir sevap yazılıyor, bir derece yükseliyor. Şu pazara bakın, şu ticarete bakın muhterem kardeşim bak. Ticaret ehlisiniz, akşama kadar helalından para kazanmak için alın teri döküyorsunuz, soğukta, sıcakta, ama kara bakınız siz şimdi. Her adımda bir sevap alıyoruz, bir günahımız siliniyor, bir derecemize yükseliyor. Mescide gittiğimiz adımlardan dolayı. Evet, İsrafil Aleyhisselam böyle demişti. Şimdi niye kırk gün buyuruyor Efendimiz? kırk günden sonra zaten alışırsın diye. Bir şeyi kırk gün yaparsan ondan sonra zaten bırakamazsın, zaten gidersin. Ama kırk gün dişini sıkacaksın, ilk tekbirde cemaate yetişmek üzere gayret edeceksin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Cebrail aleyhisselam da ya Resulallah mel münciyat. Münciyat nedir ya Resulallah? Yani ümmetini sıkıntılardan, belalardan, cehennem azabından, günahın sıkıntısından, isyanın sıkıntısından kurtaracak şey nedir ya Resulallah diye Cebrail aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Cebrail'e cevap veriyor ama aslında mesajı bize. Çünkü Cebrail aleyhisselamın işi değil bu işler. Bu işler bizim işimiz. Ne buyuruyor Efendimiz? Buyuruyor ki Haşyetullahi fissirri vel alaniye. Üç tane cevap veriyorum. Bizi sıkıntılardan, cehennem azabından, günah derekelerinden kurtaracak hususların birincisi gizlide ve aşikarda Allah'tan korkmaktır. Haşyetullah, Allah'tan korkmak. Gizli de olsun, insanların olduğu yerde de olsun, insanların olmadığı yerde de olsun. Allah her yerde hazır ve nazır mı? Evet, hazır ve nazırdır. Evet, onun için de ihsan da Cebrail Aleyhisselam'ın sorduğu sorulardan biri de ihsandır. İhsan nedir? En tabudallâhe keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi ona kulluk yapmandır. Sen, o, sen onu görmesen de o seni görüyor. Evet, onun için de insanların gördüğü yerde de, insanların olmadığı yerde de Allah'tan korkmak. Yani bekçiyi, polisi kalbimize koymak. Ah bunu yapabilsek var ya, ne hırsızlık olur, ne soysuzluk olur, ne kıtal olur. Hiçbir, hiçbir günah olamaz. Çünkü bekçi Allah korkusudur. İnni yehâfullâhe rabbel âlemin. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım kardeşim. Her müminin sözü bu. Korkarım Allah'a. İster gizlen olsun, ister aç. Çünkü Hazreti Allah'a gizli aşikar yok ki. Ve esirru kavlekum eviçheru bih. Sözünüzü ister gizleyin, ister açıktan söyleyin. İnnehu alimun bizâtis sudur. O sadırdakileri, göğüstekileri, içinizden geçenleri de bilir. Öyle mi? Rabbimiz böyle bir Allah'ımız bizim. Bizim içimizden geçenleri de bilir.
Sadrımızdan geçenleri de bilir. İnsanların gördüğü zamanı da bilir, görmediği zamanı da bilir. Onun için de birincisi, bizi kurtuluşa götürecek sebeplerden birincisi Allah'tan korkmak. Ne zaman? Gayıpta da, açıkta da. İnsanlar varken de yokken de Allah'tan korkmaktır. Rabbimiz innellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi. Benim o kullarım ki onlar insanların görmediği yerde Allah'tan korkarlar. Sonra lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Onlara büyük mağfiret vardır, büyük ecir vardır. Allah'tan korktukları için. Nerede? Hiç kimsenin olmadığı yerde. Allah'tan korkmak. Haşyetullah. Allah'tan korkmak muhterem muhterem kardeşim. Rabbimiz elem ye'ni lillezine amenu en tahşa kulubehum li zikrillah. Benim o kullarıma zamanı gelmedi mi? Allah'ı hatırladıkları zaman kalplerinin coşacağı, haşyete gelecekleri zaman gelmedi mi benim kullarıma? Buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Daha ne zaman haşyete kapılacaklar? Allah için ne zaman gözyaşı dökecekler? Ne zaman titreyecekler? Ne zaman sarsılacaklar? Kime söylüyor Rabbimiz? Vahyin ilk muhatapları kim? İlk muhatapları Eshab-ı Kiram. Başta Eshab-ı Kiram'a söylüyor Rabbimiz. Peki Eshab-ı Kiram öyle miydi? Eshab-ı Kiram haşyetullah'tan, Allah korkusundan dolayı benizleri sararırdı. Öyle bir şey. Ama Rabbimiz bütün kullarından elem ye'ni lillezine amenu, iman eden kullarıma daha gelmedi mi? Ne gelmedi mi? En tahşa kulubehum li zikrillah. Allah'ı hatırladıkları zaman kalplerinin titreyeceği, sarsılacakları, gözlerinin sulanacağı zaman gelmedi mi? Demek ki Rabbimiz bizden bunu bekliyor. Benim kullarım beni hatırlasın, sarsılsınlar, kalpleri titresin, gözlerinden yaşlar dökülsün. Rabbimiz bunu bekliyor. Haşyetullah, Allah'tan korkmak. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığı bazı kıssalar vardır. Bir ikisini de burada anlattım. Birini daha anlatalım. Efendimiz buyuruyor ki eski ümmetlerden birisine Hazreti Allah güç vermiş, kuvvet vermiş, zaman vermiş, mekan vermiş, çalışmış, çabalamış, memleketin zenginlerinden birisi olmuş. Ama bu arada kendini unutmuş, ahiretini unutmuş. Aman çoluk çocuğum ele muhtaç olmasın, bolca miras bırakayım diye çalışmış, koşturmuş ama kendini unutmuş. Yani kendi eli boş, kendi açısından eli boş. Derken bir gün ölüm döşeğine yatıyor. Aniden bir hastalıkla ölüm döşeğine yatıyor. Aklı başına geliyor. Eyvah, ben bir ömür çalıştım. Bu kadar çoluğuma çocuğuma para pul biriktirdim. Gayrimenkul biriktirdim ama benim elim boş. Ben şimdi huzurullah'a nasıl gideceğim? Hazreti Allah beni karşısına alırsa ben enam yandım diyor ve çocuklarını çağırıyor. Gelin bakalım. Geliyorlar yavrular. Ey evlatlarım!
Beni nasıl bir baba olarak tanıdınız, beni nasıl bilirsiniz diye soruyor. Babamız diyorlar evlatları, sen dünyanın en iyi babasısın. Kışın soğuğu demedin, yazın sıcağı demedin, yemedin yedirdin, giymedin giydirdin. Bizim için koştun, bizim rahat etmemiz için çalıştın. Sen dünyanın en iyi babasısın. Öyle oldu evlatlarım diyor ama ben bir şey unutmuşum. Hayırdır babacığım, sen hiçbir şey unutmadın. Kendimi unutmuşum yavrularım, kendimi. Ahirete bir şey hazırlamadım ben. Hani geçen haftalardaki sanıyorum, başka yerlerde de sohbet ettiğim için nerede, burada mı orada mı onu hatırlayamıyorum, bazen karıştırabiliyorum. Efendimiz sormuştu sahabe-i kirama. Varisinizin malı mı daha mühimdir sizin için, yoksa kendi malınız mı daha mühim? Hangini daha çok seversiniz diye sormuştu. Eshabı yetiştiriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyanın en güzel, en tatlı, en sevimli hocası Efendimiz yetiştiriyor talebelerini. Varisinizin malı mı sizin için daha kıymetlidir, yoksa sizin kendi malınız mı? Sahabe diyor ki, ya Resulallah, varisin malından bize ne? Biz kendi malımızı daha kıymetli biliriz. Kendi malımız için daha çok gayret ederiz. Efendimiz tebessüm ediyor ama hiç de öyle değil buyuruyor. Nasıl ya Resulallah? Varisin malı demek siz gözünüzü kapattığınızda geri kalanlardır. Sizin malınız demek de gözünüz açıkken ahirete gönderdiklerinizdir. Bir gözünüzün kapandıktan sonraki malınıza bakın. Bir de gözünüz açıkken ahirete gönderdiğinize bak. Hangisi çok bakalım? Hani kimin, hani ne demişti sana? Ya Resulallah, varisin malından bize ne? Meğer hep varise çalışmışız. Hep varise çalışmış. Hem de hayırsız varislere çalışmışız. Hayırsız damatlara, hayırsız gelinlere, hayırsız oğlanlara bazen. İnşallah öyle değil de çalışmışız maalesef. E, Eshab-ı kiram böyle deyince Efendimiz işte öyle değil buyuruyor. Varise çalıştığınız gözünüzü yumduğunuzda kalanlardır. Kendi malınızla gözünüz açıkken, hayattayken gönderdiklerinizdir. Bir bakın bakalım ne gönderdiniz. Kaç tane gayrimenkul gönderdin ahirete, bir bak bakalım. Öyle mi? Evet. Aynen böyle. Şimdi adam diyor ki evlatlarına, evet evlatlarım, doğru, ben hakikaten size gece gündüz çalıştım. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim ama ben kendimi unutmuşum. Şimdi ölüm döşeğine düşünce kendim aklıma geldi. Allah Celle Celaluhu beni huzuruna alırsa, sana bu kadar gençlik verdim, güç verdim, zaman verdim, mekan verdim, imkan verdim. Sen bunları koşturdun, çalıştın ama ahireti unuttun, beni unuttun derse Hazreti Allah. Şimdi ben ne yapacağım? Allah'ın eline düşersem vallahi beni kimse kurtaramaz diyor adam. Onun için ey evlatlarım, sizden bir isteğim var, bir vasiyet yapacağım size. Buyur babam, emret diyorlar. Ne, ne emredersin? Diyor ki ben öldüğüm zaman benim cesedimi yakın.
Kül haline getirin. Sonra o külü bir torbaya koyun. Onun bir kısmını okyanuslara, denizlere savurun. Benim bir gemiye rüzgarlı bir havada tozlarımı, cesedimin tozlarını, yarısını okyanuslara savurun. Sonra yarısını da karaya savurun. Dağlara çıkın, tepelere çıkın, rüzgarlı havalarda benim tozumu rüzgara verin. Gitsin. Niye baba bunları niye yaptırıyorsun bize? Ya umulur ki belki benim bu şekilde Allah beni bulamaz. Tozun kim, kimisi okyanusa gitti, kimisi dağa, dereye gitti. Ben belki Hazreti Allah beni bulamazsa kurtulurum. Eğer Hazreti Allah beni bulursa alemlere yapmadığı azabı bana yapar. Çünkü bana o kadar imkan verdi ama ben onu unuttum. O imkanı vereni unuttum. Onun için de ben kendi kendime böyle bir çözüm buldum. Allah'tan kaçmanın bir yolu. Hani haşyetullah dedik ya, gayıpta da aşikarda da Allah'tan korkmak. Aynen öyle yapmışlar. Çocukları babaları ölünce cesedini yakmışlar, tozunun yarısını okyanuslara savurmuşlar, yarısını yarısını da karaya, dağa, taşa, tepeye, ormana savurmuşlar efendim. Derken Rabbimiz Celle Celaluhu denize emrediyor. Sendekileri getir bakalım. Okyanustakileri geliyor. Karaya emrediyor buyuruyor Efendimiz. Karaya emretti Rabbimiz. Siz de sen de sendekileri getir bakalım. Karadakiler de tozları getirdi. Rabbimizin huzurunda Hazreti Allah adamı tekrar diriltti. Diriltti. Sonra sordu Rabbimiz Celle Celaluhu. Dedi ki lime faalte haza? Ey kulum, bunu niye yaptın sen? Tozunun bir kısmını denizlere, bir kısmını karalara savurdun. Bütün bunları niye yaptın sen? Cesedini yaktın. Niye yaptın bunları sen? Adam boynu büküp dedi ki Ya Rabbi min haşyetik. Senden çok korkuyordum Allah'ım. Nankör bir kuludum. Şükürsüz bir kuludum. Sen bana o kadar imkan verdin ama ben seni hiç hatırlamadım. Onun için de senden çok korkuyordum Allah'ım. Min haşyetik ya Rabbi. Senden olan min mehafetik ya Rabbi. Korkumdan dolayı böyle kendi kendime bir çözüm buldum. Rabbimiz bu adama nasıl muamele ediyor biliyor musunuz? Efendimiz buyuruyor ki Rabbimiz de Celle Celaluhu madem sen o kadar benden korktun feağfirtu leh, ben de seni mağfiret ettim.
Dedi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eski ümmetlerde demek ki o ümmetlerde o zaman Hazreti Allah'ın sıfatlarını da tam bilemiyorlar. Yani Hazreti Allah evet karada, denizde, nerede olursa olsun Hazreti Allah'ın gözünden, ilminden, hiçbir şeyin rü'yetinden hiçbir şeyin kaçamayacağını demek bilememiş adam. Ama Allah'tan korkusu var ya, onun Allah'tan korkusu Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun mağfiretine sebep olmuş. Onun için muhterem kardeşlerim, evet, birincisi ister insanların gördüğü yerde olsun, ister insanların görmediği yerde olsun Allah'tan korkulacak. Sevban radıyallahu anh, sahabenin büyüklerinden Sevban radıyallahu anh diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bize bir ümmetten bahsetti, bizden birinden bahsetti. Dedi ki, kıyamet gününde kimi kullar dağlar gibi sevaplarla gelecekler. Dağlar gibi sevaplarla. مَا مِنْ يَوْمٍ يَمُرُّ عَلَى İbni Adem'e. İbni Adem'e kimi kullar Allah'ın huzuruna dağlar gibi sevapla gelecekler. Fakat o sevaplar huzurullah'ta hebaen mensura olacak. Yani hiç yapılmamış gibi olacak, toz kül olacak. Dağlar gibi sevapla gelmişsin ama kıyamet gününde sana hiçbir faydası olmamış. Böyle buyuracak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sevban diyor ki ya Resulallah, onlar kimse, onlar bize anlat da biz onlardan olmayalım. Yani bu kadar dağlar gibi sevapla geliyorsun ama kıyamet gününde elinde boşa, elin boşa çıkıyor. Yani onlar ne yapmış, kimdir, neyin nesidir diye sordum. Efendimiz cevap verdi. Onlar da sizin kardeşlerinizdir. Hatta teheccüde sizinle ortaktırlar. Teheccüde bile kalkarlar, namaz kılarlar. Ama velakinnehum, onlar ancak şöyle bir şey var ki akvamun, öyle kullardır ki اِذَا خَلَوْ بِمَحَارِمِ اللّٰهِ, Allah'ın, insanların görmediği yerde Allah'ın haramlarıyla karşılaştıkları zaman bir haram var ama o haramı işlediğini de insanlar görmeyecek. Orada o haramı işlerlerdi buyuruyor Efendimiz. Allah beni görüyor. İnni ahafullah. Ben Allah'tan korkarım demezlerdi ve o haramı işlerlerdi. İşte Hazreti Allah, Allah'tan korkmayan bu kulu kıyamet gününde bütün amellerini hebaen mensura, hepsini bomboş etti. Hepsini savurdu. Onun elinde bir şey kalmadı. Onun için ne buyurmuştu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Haşyetullahi fissirri vel halaf. Gizlide de açıkta da Allah'tan korkmaktır. İnni ahafullah, ben Allah'tan korkarım demektir.